Ondu kitap. O da değil, o da değil, o da değil. Şimdi oyuncak. Kaçırmam. Şimdi çabucak kaçırmam. Akıyor.
Sıkıldın mı?
Akıyor.
Bekle. Sana çok güzel bir şey getireceğim şimdi. Anladım, sen çok sıkıldın. Bak sana ne getirdim. Bak. Şimdi ne istiyorsan?
İstiyor. Araba istiyor. Kapıyı açayım mı? Bak attım. Araba istiyor.
Aa.
Bak gitti. Düt, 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 açıyor. Hopla.
Ah, kocaman bir top oldu. Sevindin mi? Bu topun içinde neler var acaba? Dev kocaman bir sürpriz yumurta. Hadi onu havuzdan çıkartalım. Bakalım onun içinden şimdi neler çıkacak. Getir bakalım ne çıktı. Ver bakayım.
Aç.
Ha, bir tane Big Bubble çıktı. Git bakalım başka neler çıkacak. Hadi getir çıkanları getir. Bak bakalım başka ne var içinde. Hadi getir. Getir bakalım ne varmış. Getir bakalım. Aa, ver bakayım. Arkadaşlar içinden bir de tavşanımız çıktı böyle. Aa, çok güzel, ışıldaklı. Getir bakalım başka ne varmış içinde. Getir bakalım.
Yusuf'un en sevdiği şey arabalar var.
Hadi onu.
Ama içindekilerin hepsini çıkartalım, ondan sonra açalım. Onu da koyalım. Başka ne varmış oğlum içinde? Getir bakalım. Sen nasıl bir sihir yapmışsın böyle? Şeker. Başka ne var? Getir bakayım. Neymiş o? Böyle şaka maskesi. Çok güzel.
Tamam.
Başka ne var? Bak bakalım içinde. Aa, bakayım neymiş o? Bir tane sürpriz yumurta. Başka ne var? Bak bakalım. <gasps> Aa, neymiş o? Bakayım. Evet. Oynaması çok zevkli değil mi? Bizim küçüklüğümüzde vardı onlardan. Çok güzel onlar. Daha büyükleri de vardı. Rengarenk oynardık. Hadi onu da koyalım bakalım neler çıkmış. İçinden bir bakalım. Koy onu da yere. Yusuf'un dev sürpriz kocaman yumurtasından, toplu yumurtasından çıkanlara bakalım arkadaşlar. Yusuf'un en sevdiği şeylerden bir tanesi araba, dörtlü araba. Açarız, şimdi açarız onu.
Hadi bahçeli.
Bir tane böyle sürpriz tavşan. Hadi yap, sen yap bunu. Şöyle salla, salla. Aa, çok güzel. Işıldaklı tavşan. Bir tane böyle şeker. Bir tane daha çok şekerler olan yine içinde bir şey. Bir tane şaka maskesi. Bir tane küçük sürpriz yumurta. Bir tane de böyle yaylı bir oyuncak. Önce sürpriz yumurtanı aç istersen.
Hadi bahçeli.
Hadi sürpriz yumurtanı aç istersen. Sürpriz, kocaman sürprizden çıkan küçük sürpriz yumurtaya bir bakalım.
Bakalım uçak. Evet.
Onu mu açmak istiyorsun?
Uçak.
Hadi açalım o zaman. Aa, çok komik bir gözlük bu. Hadi baba taksın biraz da. Tak.
Çok komikmiş bu ya. <laughs>
Baba,
Hadi sen de tak.
Ben takmam.
Takmayacak mısın?
Onu koyuyor.
Hadi koyalım. Sürpriz yumurtanı açsana.
Bu.
Açalım hadi. Çok istedim.
Hadi çek. Ben de
Sen açamazsın ki.
kapattım.
Hadi baba açsın. Hadi yumurtanı getir. Küçük yumurtayı. Baba açsın onu.
Uçak.
İçinden bir uçak çıktı. Minik uçak.
Minik uçak.
Bakalım yere koyalım. Uçuyor, gerçekten de uçuyormuş. Bir de burada neler var bak. Arabaların var.
Evet.
Hadi. Hadi aç babası.
Aç aç babacığım.
Hadi açalım. Hadi açalım arabaları.
Açıyor. Hadi açıyor. Açıyor. Aa, yardım.
Yusuf arabaları çok seviyor arkadaşlar. Her çeşit arabayı çok seviyor. Gördüğünüz gibi çok sevindi.
Hadi aç.
Hadi göster bize arabalarını. Bir mavi araba, bordo araba, sarı araba, kırmızı araba.
Aç bakayım.
Hadi diğerleriyle de oyna.
Baba. Gel oturuyor.
Diğer arabalarınla da oyna oğlum. Yusuf'un en sevdiği renk kırmızı olduğu için kırmızı arabaları çok seviyor. Ve hep onlarla oynamak istiyor. Kendi dünyasına daldı Yusuf. Arkadaşlar bu arada ben bu sürprizi Yusuf'a 1000 aboneye ulaştığımız için de aynı zamanda ailemizin büyüdüğü için de yaptım. Yani sizlerle birlikte kocaman bir aile olduk. Daha çok büyümeyi istiyoruz tabii ki. Daha kocaman, kocaman bir aile olmak istiyoruz.
Ve sizleri çok seviyoruz. Gördüğünüz gibi Yusuf sizleri çok seviyor arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da Yusuf'un eğlenceli dünyasından anında haberdar olursunuz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyelim oğlum arkadaşlara. Ama buraya dersen anlarız. Anlamıyoruz. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.